Ee, Sanatın Nörobiyolojisi e, adı altında bir seri sunum yapacağız. Bunlardan birincisi e, sanatta beyin bilimlerinde dindirmeciliğin birinci kısmı olarak bu saatte olacak. E, referans olarak Kandel'in e, görüşlerini ele alıyoruz. Temelde onun anlayışını yansıtmaya çalışıyoruz. E, sanat algısında bilimsel çalış yaklaşımın başlangıcı, e, araştırmacılar nörobilimin ortaya çıkmasından önce insan zihninin işleyişini incelerken psikoloji ve görsel algı anlayışına yaslanıyordu. E, odaklandıkları konulardan biri insana özgü bir faaliyetti. Bu sanat eserlerini nasıl algılıyor, nasıl yaratıyoruz? Bu merak bir takım e, sorular yarattı. Yaratıcı ve öznel bir deneyim olan sanatın herhangi bir özelliği nesnel gözle araştırılabilir mi? Bunu da yanıtlamak için zihnin doğal dünyaya benzeyen figüratif resme nasıl te- tepki verdiğini keşfetmeyerek, keşfederek işe başlamış lazım. Daha sonra da soyut sanatın bu soruyla ilgisini de ortaya koyacağız. E, figüratif resme nasıl tepki verdiğimiz meselesini ilk ele alanlar e, Riegl, Chris ve Gombrich. Gombrich ülkemizde de kitapları olan yaygın olarak tanınan bir isim. Bu yazarlar sanat tarihini psikoloji ilkelerine oturtarak bilimsel bir disipline dönüştürme çabalarından ötürü uluslararası bir ün kazandılar. E, Riegl sanatın bariz ama geçmişte ihmal edilmiş olan psikolojik yanını vurguluyordu. İzleyicinin algısal ve duygusal katılımı olmazsa sanat eksik kalır görüşündeydi. E, tuval üzerindeki iki boyutlu figüratif imgeyi görsel dünyanın üç boyutlu tasvirine dönüştürmede e, seyirci ressamla aslında işbirliği yapar. E, tuvalde gördüğümüz resmi şahsi bağlamımızla yorumlayıp böylece o resme anlam katmış oluyoruz. Riegl bu fenomene seyircinin katılımı diyecektir. E, Gombrich bu e, terimi seyircinin payı olarak e, bazı işte, değişikliklerle devam ettirdi. Riegl'ın çalışmasında türeyen fikirlere ve bilişsel psikolojiden, görsel algı biyolojisinden, psikanalizden gelmeye başlayan içgörülere yaslanan Chris ve Gombrich e, bu kavramla ilgili yeni bir bakış açısı geliştirdiler ve buna seyircinin payı terimini uygun gördü Gombrich. Daha sonra kariyerini psikanalist olarak da devam eden Chris, görsel algıda muğlaklığı araştırmasıyla her şeyi başlatan, yeni bir anlayışı başlatan insan oldu. Her güçlü imgenin özünde muğlak olduğunu, çünkü sanatçının yaşamındaki deneyimlerden, çatışmalardan doğduğunu ileri sürüyordu. Resme bakan kişi bu muğlaklığa kendi deneyimleri ve çatışmaları bağlamında tepki verir. İmgeyi yaratırken sanatçının yaşadığı deneyimi aslında mütevazi ölçüde tekrarlamış olur.
Ee, sanatçının gözünde yaratıcı süreç yoruma dayalıdır. Seyirci açısından ise yorumlama süreci yaratıcıdır. Ee, izleyicinin katkısı imgenin muğlaklık derecesine bağlı olduğunda soyut sanat eserleri figüratif eserlere kıyasla seyircinin hayal gücünden daha fazla şey talep edecektir. Belki de bu sebeple kimi izleyicilerin gözünde soyut sanat eserleri çok daha zorlu, anlaşılmaz olabilir. Ancak bu eserlerde kapsamlı deney üstü bir deneyim bulan kişilerin gözünde ise çok daha doyurucu olma şansı olabilir. Gombrich seyircinin resimdeki muğlaklığa verdiği tepkiye ilişkin Chris'in fikirlerini benimsemedi ve görsel algı alanına odaklandı. Bu süreçte beyin işlevinin hayati bir ilkesini anladı. Beynimiz gözlerden gelen dış dünya hakkındaki eksik bilgiyi alıp kendince tamamlamaktadır. Retina üzerine düşen ışık e, imgesi önce elektrik sinyallerine dönüştürülür. Bu sinyaller yüzü ya da nesneyi çevreleyen çizgileri, hatları betimler. Sinyaller beyinde ilerlerken Gestalt örgütlenme kuralları ve geçmiş deneyimler uyarınca tekrar kodlanır ve yeniden yapılandırılır. Ve böylece algıladığımız imgeye dönüştürülür. Her birimizin bir başkası tarafından görülen imgeye çok benzeyen, zengin, anlamlı bir dış dünya imgesi yaratabilmesi muhteşem, mucizevi bir şeydir aslında. Beynin yaratıcı süreçlerini görsel dünyanın bu iç temsillerinin şansında iş başında görmekteyiz. Londra Üniversitesi Nörogörüntüleme Merkezi'nden e, psikolog Fried, algıladığım şey dış dünyadan gelip gözlerime, kulağıma, parmaklarıma çarpan ham mutlak sinyaller değildir görüşünü öne sürmektedir. Burada çok daha zengin bir şey algılıyorum. Tüm bu ham sinyalleri geçmiş deneyimlerin zenginliğiyle birleştiren bir resim ortaya çıkacaktır. Burada yukarıdan aşağı ve aşağıdan yukarı işlemlemenin ifadelerini buluyoruz aslında. Ve son olarak da dünya ilişkin algımız gerçeklikle örtüşen bir fantezidir yorumunu yapmaktadır. Burada ters optik problemine bakalım. Göz retinasına düşen herhangi bir imgenin sayısız olası yorumu olabilir. Berkeley henüz bin yedi yüz dokuzda görme yetisinin bu sorunu fark etmiştir. Maddi nesneleri değil de onlardan yansıyan ışığı gördüğümüzü yazmıştır o dönemde. Sonuçta retinamızın üzerine düşen hiçbir iki boyutlu imge nesnenin üç boyutunu doğrudan belirtmez. Bu olgunun ve her türlü e, imgeye ilişkin algımız açısından yarattığı güçlüğün adı ters optik problemidir.
E, ters optik probleminin ortaya çıkmasının nedeni retina üzerine düşen herhangi bir imgenin farklı boyutlara, farklı fiziksel yönelimlere sahip, gözlemciden farklı mesafelerde bulunan nesneler tarafından yaratılıyor olmasıdır. Örneğin Eyfel Kulesi'nin bir biblosunu gözümüze yakın şöyle tutarsak, Champ de Mars'tan göründüğü haliyle asıl Eyfel Kulesi'nin şekline ve boyutuna özdeş görünebilir bize. Sonuç olarak herhangi bir üç boyutlu nesneye ilişkin algımızın asıl kaynağı özünde kesin değildir. Gombrich bu sorunun tamamen farkındaydı. Berkeley'in şu tespitine atıfta bulunmuştur. Gördüğümüz haliyle dünya her birimizin yıllar süren deneyimlerle ağır ağır inşa ettiği bir yapıdır. Her ne kadar beynimiz bir nesneyi tam isabetle baştan inşa etmeye yetecek kadar bilgi almasa da bu inşa işini sürekli olarak yapmaya devam ediyoruz. Üstelik de kişiden kişiye değişmeyen bir tutarlılıkla, işte demin mucize denen şey budur aslında. Peki bu nasıl oluyor? on dokuzuncu yüzyılın ünlü hekimi ve fizikçisi Helmholtz, ters optik problemini iki ilave bilgi, bilgi kaynağı sayesinde çözdüğümüzü iddia ediyordu. Bunlar daha önceki e, sanat nörobilimi sunumlarından da hatırlayacaksınız. Aşağıdan yukarıya yönlü bilgi ve yukarıdan aşağıya yönlü bilgi. Yani aşağıdan yukarı ve yukarıdan aşağı işlemleme de diyebiliriz bunların fonksiyonuna. E, aşağıdan yukarı yönlü bilgiyi beyin devrelerinin bünyesinde bulunan hesaplamalar sayesinde elde ediyoruz. Bu hesaplamalara bir takım genel kurallar hükmetmektedir. Bu kurallar doğumdan itibaren biyolojik evrim sayesinde beyne yerleşmiştir, evrimleşmiştir. Fiziksel dünyadaki imgelerin kilit unsurlarını kavramamızı mümkün kılarlar. Örneğin dış hatlar, kesişimler, çizgilerin örtüşmesi ve birleşme noktaları. Görme yetisini ele alan iki araştırmacı Adelson ve Peirce ters optik problemine eğilmişlerdir. Görsel sistemimizin bu temel problemi çözmek üzere evrimleşmiş olması gerektiği sonucuna varmışlardır. Nesneleri, insanları, yüzleri ayırt ederken, uzaydaki konumlarını yani perspektifi belirlerken, muğlaklığı azaltırken, ayrıca güzelliğe ve değere sahip görsel dünyaları inşa ederken bu kurallardan yararlanıyoruz. Sonuçta her kişinin görsel sistemi çevreden az çok aynı hayati bilgiyi elde edecektir. Eksik bilgiye ve olası muğlaklıklara rağmen küçük çocukların bile imgeleri oldukça isabetli bir şekilde yorumlamasının sebebi de bu da budur, bu sistemdir. Bebeklerin erken bir safhada insan yüzlerini tanıyabilmesinin de sebebi budur.
Doğuştan gelen bu kuralların birçoğu kanıksanmıştır. Örneğin, beynimiz nerede olursak olalım güneşin daima tepemizde olduğunu bilir. Dolayısıyla ışığın yukarıdan gelmesi beklentisindeyiz. Işık tepeden gelmiyorsa, görsel bir illüzyon varsa beynimiz aldanabilir. Sanat psikoloğu Sousa'ya göre yukarıdan, pardon aşağı yukarı yönlü algı düpedüz bir doğalcı algı meselesidir. Yani datalardan, verilerden beyne doğru olan, aşağıdan yukarı olan işlemleme. İnsanların doğuştan gelen belirli bir görme tarzı vardır. Resim dahil bütün görsel uyarılar ilkin örgütlenip sonra algılanacaklardır. Ee, doğalcı algı duyu biliş sisteminin düzenine işlenmiştir. Doğal olarak işlenmiştir. Evrimsel bir süreç sonucu. Aşağıdan yukarı doğru bilgi işleme genellikle aşağı ve orta düzey görme yetisine bağlıdır. Bununla birlikte çalışacaktır. Soyut sanat ise doğuştan gelen algı kurallarını ters yüz eder ve figüratif resme kıyasla yukarıdan aşağı yönlü bilgiye daha fazla yaslanacaktır. Yukarıdan aşağı yönlü bilgi bilişsel etkilere ve yüksek düzey zihinsel işlevlere atıfta bulunur. Örneğin dikkat, imgelem, beklentiler ve öğrenilmiş görsel çağrışımlar. Yani daha önceki bütün bilgilerimiz ve şu anki bilişsel işlevlerimiz burada rol oynayacaktır. Yani aşağıdan yukarı işlemlemede olduğu gibi dataların toplanması mekanizmasından farklıdır. E, aşağıdan yukarı yönlü işlemler, duygularımızdan gelen kafa karıştırıcı bilginin hepsini çözemediğinden beynin arta kalan muğlaklığı çözüme kavuşturmak amacıyla yukarıdan aşağı yönlü işlemleri devreye tutmak zorunda e, bulunmaktadır. Gözümüzün önündeki imgenin anlamını deneyimlerimize dayanarak tahmin etmek zorundayız. Yani yukarıdan aşağı bir işlemlemeyle tahmin etmek durumundayız. Beynimiz bu işi bir hipotez kurup sınayarak halledecektir. Ee, yukarıdan aşağı yönlü bilgi imgeyi kişisel psikolojik bağlamına oturtur. Dolayısıyla imge hakkında farklı kişilere farklı anlamlar iletecektir. Yukarıdan aşağı yönlü işlemleme, işlemler bilinç dışı şekilde ilişkisiz saydığımız görsel sahne bileşenlerini baskılamak açısından da önemlidir. Bir imgenin farkına varmamız adım adım meydana gelir. Dikkatimizin odağını sık sık değiştirmemizi gerektirir. Bu esnada sahnenin ilişkili bileşenleri arasında bağlantı kurulurken ilişkisiz bileşenler baskılanır ya da ortamdan, e, görüntüden, yorumlamadan, e, bu süreçlerden uzaklaştırılır. Dolayısıyla Chris'in betimlemiş olduğu seyirci payının yaratıcılığı büyük oranda yukarıdan aşağı yönlü işlemlerden türeyecektir.
E, algı beynimizin dış dünyadan aldığı bilgiye, eski deneyimlerden öğrenilmiş ve hipotez e, kurmaktan elde edilmiş bilgiyi dahil edecektir. Bu bilgiyi gördüğümüz her imgeyle ilintilendiririz. İlle beynimizin gelişim programına yerleşmiş değillerdir. Dolayısıyla soyut sanat eserine baktığımızda fiziksel dünyaya ilişkin ömürlük deneyimimiz ile o eser arasında bir ilişki kurarız. Görüştüğümüz, tanıdığımız insanlar, içinde bulunduğumuz ortamlar, ayrıca karşılaşmış olduğumuz başka sanat eserlerine ilişkin de anılar burada sürece dahil olacaktır. Fritz Helmholtz'un görsel algının doğasına ilişkin içgörüsünü şu şekilde özetliyor. Fiziksel dünyaya dolaysız erişimimiz aslında yok. Dolaysız erişimimiz varmış gibi gelebilir bize ama bu beynimizin yarattığı bir yanılsamadır. Bu tabii Matrix filmindeki hikayeye çok benzer bir durum. Bir anlamda tuval üzerindeki resmin temsil ettiği şeyi görmek için resimde ne tür bir imge görmeyi beklediğimizi önceden bilmek zorundayız. Ee, Doğal çevrelere aşinalığımız Van Gogh'un fırça darbelerindeki buğday tarlasını ya da Seurat'ın noktacı tarzda resmettiği otları anında ayırt etmemizi mümkün kılabilir. Halbuki bunlar pek de gerçeğe benzeyen şeyler, imgeler, resimler değillerdir. Sanatçının fiziksel ve ruhsal gerçekliğe ilişkin modeli gündelik yaşamda beynimizin özündeki yaratıcı işlemlere bu şekilde paraleldir. Beyin biliminin seyircinin payı hakkında ve sanat eserine nasıl tepki verdiğimiz hakkında anlatabileceklerini anlamak için önce görsel deneyimlerin beyin tarafından nasıl yaratıldığını, aşağıdan yukarı yönlü algılara işlenmiş duygusal sinyallerin nasıl yukarıdan aşağı yönlü etkilerle ve bellek ile duygulanımlarla ilgili beyin sistemleriyle değiştirildiğini kavramak durumundayız. Gözleriniz gerekli bilgiyi verse de beynimize tamamlanmış bir ürün göndermezler. Beyin retina üzerine düşen iki boyutlu imgeden hareketle dünyanın üç boyutlu örgütlenişi hakkında bilgi elde eder. Beynimizin harika yanı aslında neredeyse büyülü bir şeydir bu. Eksik bilgiye dayanarak nesneleri algılayabilmemiz özelliği. Ayrıca çok farklı ışıklandırma koşullarında ve bağlamlarda o nesneyi aynı şekilde algılamamızdır. Yani loş ışıkta ya da parlak ışıkta aynı nesneyi aynı şekilde algılarız. Peki beyin bu işi nasıl yapıyor? Beynin örgütlenmesinde rehber bir ilke, her zihinsel sürecin belirli beyin bölgelerinde düzenli hiyerarşik dizilişlere kavuşmuş ayrı uzman nöron devrelerini temel almasıdır. Fakat beyin yapıları her örgütlenme düzeyinde kavramsal olarak ayırt edilebilse de birbirleriyle anatomik işlevsel bağları bulunur. Dolayısıyla fiziksel olarak ayırt edilemezler.
Görsel sistem seyircinin payında merkezi konumdadır. Peki nasıl örgütlenmektedir? Mesela bir portredeki yüze baktığımızda görsel sistemin hangi örgütlenme düzeyleri devreye girmektedir? Primatlarda, özellikle de insanlarda beynin bol kıvrımlı dış katmanı olan beyin korteksinin yüksek bilinç ve bilinçlik için en önemli bölge olduğu bilinmektedir. Beyin korteksinin dört lobu, dört part, büyük parçası vardır. Buna bölüm de denebilir. Bunlar işte oksipital, temporal, parietal ve frontaldır. Buna arka, yan, pardon, parietali de tem, iki yanımız var aslında. Temporal de kulak civarındaki yan olarak düşünülebilir. Parietal ise kafanın tepesindeki iki yan parça gibi düşünülebilir. Frontal da ön parçadır. Bunu resimde şöyle görebiliriz. Oksipital arka taraf, şu yan taraf temporal yan, parietal şurası, şurası da büyük olan frontal bölge denebilir. E, beynin arka kısmında bulunan oksipital lob, görsel, e, gözlerden gelen görsel bilginin beyne giriş yaptığı yerdir. E, retinadan gelen e, sinyaller uzun bir yol kat eder, beynin tabanında aslında giderler. Burada haliyle e, bir imaj olarak gösteriyor. Ve bütün e, beyni geçerek, alttan kat ederek beynin en dibindeki, en e, kafamızın arka tarafındaki en uç noktada, yani V bir korteksine ulaşırlar. E, temporal lob yüzlerle ilgili görsel bilginin işlemden geçildiği yer, o da şu bölgedir. Aslında biraz e, e, frontale yakın gibi hatırlıyorum. E, görme yetisi imgelerden hareketle görsel dünyada neyin nerede var olduğunu keşfetme sürecidir. Bu beyinde iki koşut işlem bulunduğu, bulunduğunu ima eder. Bir tanesi imgenin neyle ilgili olduğunu ele alırken, öbürü imgenin dünyadaki konumuyla, yani nerede olduğuyla ilgilidir. Beyin korteksindeki bu iki koşut işlem silsilesine ne yolağı ve nerede yolağı denir. İki yolak da retinada başlar. Tabi retinadan başlıyor. Burada talamustaki bir çekirdekte, lateral genikulatta bir işlemden geçiyor ve V bire yollanıyor. Oradan iki tane yöne gidiyor. Yukarı yol ve aşağı yol. Bu nerede yolağı? Parietal bölgeye gidiyor. Yani şuraya gidiyor. Ne yolağı da temporal bölgede işlemleniyor. Ee, görsel bilginin başlangıç noktası gözlerdedir. Yani yansıyan ışıktır. Kişinin yüzünden ya da portreden yansıyan ışıktan olduğu gibi ışığın dalga boyları göz korneasında kırılır ve retina üzerine düşer.
E, tabii lenste de ayrıca ikinci bir kırılım yaşıyor haliyle. E, ortaya çıkan retina imgesi temel olarak şiddeti ile dalga boyu zamanla ve mekanda değişen bir ışık örüntüsüdür. Retina hücreleri iki tiptir. Bunu Verbe'nin önceki sunumlarından gayet e, güzel e, izahından hatırlarsınız. Çubuklar ve koniler vardır. Çubuklar ışığın e, şiddetine duyarlıdır. Siyah beyaz görüşü sağlarlar. Koniler ise ışığı daha az duyarlıdır ama renk hakkında temel bilgi sağlarlar. Bunlar üç tiptir. E, ve her biri e, üç temel renge tepki veren, e, her ayrı grup ayrı bir renge, ayrı, üç ayrı temel renge tepki verir. E, bu dalga boyları görünür tayftaki tüm renkleri temsil ederler. Koniler ağırlıkla retinanın merkezinde konumlanmıştır. E, çubuklar ise retinaya dağınık olarak yerleşmektedir. Retina, lateral genikulat çekirdeğe, şuradan gördüğünüz şeye bilgi gönderir. Beynin derinlerinde talamus içindeki bir grup hücreden meydana gelen bu çekirdek, primer bilgiyi primer görsel korteksi yani V bire yollar. Yani buradan buraya yollar. Ee, şurada galiba. Ee, primer görsel korteks beynin arka tarafında oksipital lobda yer alır. Daha önce konuştuğumuz gibi. Ee, burada Semir Zeki'nin bir yorumu var. Ee, sanat nörobiyolojisinin e, en e, en e, tanınan, hatta en önemli kurucusu denebilir Semir Zeki. Lübnanlı bir bilim insanıdır. E, e, ona göre kısaca anlatmak gerekirse V bir yani görsel korteks postane gibi iş görür. Farklı sinyalleri farklı noktalara gönderir. E, görsel dünyadan gerekli bilgi elde etmek için tasarlanmış olan mekanizma da birinci ama asli bir aşamadır. Ne yoluna bakarsak, burada primer e, görsel kortekse giden bilgi aslında çok primitif, eksik, e, henüz daha işlenmemiş, önemli ölçüde işlenmemiş bir e, bilgidir. E, nesnenin ne olduğuna ilişkin bilginin bulunduğu yerle ilgili bilgiden ayrıştırılmasına kafada canlandırmak biraz güçtür bizim için. Şunu doğal olarak görmeyle bunu sağladığımızı düşünürüz. Ama sonraki adımda aslında bu olmaktadır. Bilgi primer görsel korteksten çıkarken iki ayrı yola girer. Bunlardan bir tanesi ne yolağı? V bir bölgesinden yani primer görsel korteksten çıkıp beyin tabanına yakın bir takım bölgelere uzanır. Yani temporal loba doğru uzanır tam olarak. Ee, o yüzden e, aşağıdan bir e, pathway, bir yolak olduğu için buna inferior yani alt yolak denir. Bir de üst yolak vardır ki parietal loba yani şuraya gider.
Burada inferior yolda, yani ne yolunda, yolunda nesnelerin ya da yüzlerin niteliği söz konusudur. Şekilleri, renkleri, kimlikleri, hareketleri ve işlevleri burada tanımlanacaktır. Ne yola portre resimleri bağlamında özellikle ilginçtir. Biçim hakkında bilgi taşımakla kalmaz, doğrudan e, hipokampusa uzanan biricik yolaktır. Hipokampus insanlar, mekanlar, nesneler hakkında açık bellekle ilgili beyin yapısıdır. Biliyorsunuz hafızada konsolidasyon yapmasıyla bilinen çok temel bir bölgedir. Bu yapı seyircinin beyninde yukarıdan aşağı yönlü işlemlerle devreye girer. Nerede yolağı yine primer görsel korteksten çıkıp beynin üst tarafına yakın bölgeye uzanır. Demin gösterdiğim gibi şurasıdır. E, superior yani üst yolak e, adıyla da bilinir, bilinir. Nesnenin dış dünyadaki konumunu belirleyen hareket, derinlik, uzam bilgisini işlemekle ilgilidir. Tabii iki yolak arasındaki ayrım mutlak değildir. Çünkü nesnenin nerede ve ne olduğuna dair bilgiyi sıklıkla, birleş, sıklıkla birleştirme ihtiyacımız söz konusudur. Bu sebeple yolaklar kendi seyirlerinde bilgi değiş tokuşu yapabilir. Fakat bu ayrım oldukça da barizdir. Bu fiziksel dünyada ya da basit fotoğraflarda olamayacak bir şeydir. Nesne aynı anda neyse odur ve neredeyse oradadır. Bu bizim e, e, bir şeye bakarken hissettiğimiz duygudur. İleride göreceğimiz üzere e, sanat, görünüşte ayrılmaz olan bilginin aslında beynimizde ayrılması olgusundan sık sık başarıyla yararlanmıştır. E, nerede yolayla birlikte ne yola üç tür görsel işlem yapar. Birincisi alt seviye işlemler retinada meydana gelir ve imgeleri saptamakla ve elektriksel sinyalleri dönüştürmekle görevlidir. Ara seviye işlemler primer görsel kortekste başlar. Görsel bir sahne binlerce çizgi, segment ve yüzey içerir ilk geldiğinde. Ara seviye bir görüntü, yani görme yetisi hangi düzeylerin ve sınırların belirli nesnelere ait olduğunu, hangilerinin ise arka alanın parçası olduğunu ayırt eder. Alt ve ara seviye görsel işlemler hep birlikte bir imgenin belirli nesnelerle ilişkili alanlarını, ayrıca arka alanda nesneyle ilgisiz alanları saptar. Ara seviye işlemler dış hatların bütünleştirilmesiyle de ilgilenir. Bu kümeleme işlemi yüzey hatlarını birleştirip ayrı nesneleri belirlemek üzere tasarlanmıştır. Bu iki görsel işlem tipi seyircinin payında aşağıdan yukarı yönlü işlemler açısından kritiktir.
Ee, üçüncü işlemleme ise yüksek seviye görsel işlemleme. Ee, bu, iş, bu işlemleme düzeyi beyinde çeşitli bölgelerden akıp gelen bilgiyi bütünleştirip gördüğümüz şeylerden anlam çıkarmamızı sağlayan aşamadır. Bu bilgi ne yolağının en yüksek seviyesine ulaştığında yukarıdan aşağı yönlü işlemler meydana gelir. Beyin bilgiyi yorumlamak maksadıyla dikkat, öğrenme, bellek gibi bilişsel süreçleri kullanacaktır. Sanatta ise portreye bakarken yüzün bilinçli olarak tanınmasını ve resmedilen kişinin kim olduğunu anlamayı sağlar. Ee, nerede yolağındaki bilgi de hemen hemen aynı şekilde işlemden geçer. Dolayısıyla görsel sistemimizin ne ve nerede yolakları koşut işlemler yapan algı sistemi olarak işlev görecektir. Ee, beynimizde iki görsel yolağın varlığı nöral sistemde bütünleştirme ile ilgili bir bağlantı sorunu doğurabilir. Beyin bu problemi bu koşut işlem akışlarının belirli bir nesne hakkında sağladığı bilgi parçacıklarını e, nasıl birleştirecektir? E, Treisman, Ann Treisman bağlanmanın bir nesneye dikkati odaklamayı gerektirdiğini bulmuştur. E, bin dokuz yüz seksen altıda yayınlamış. Treisman'ın çalışmaları görsel algının ne ve nerede yolaklarına ilaveten iki süreç daha içerdiğine işaret etmektedir. Bunlardan birincisi dikkat öncesi bir süreçtir. Yalnızca nesnenin saptanmasıyla ilgilidir. Aşağıdan yukarı yönlü olan bu süreçte seyirci, nesnenin genel özelliklerini, şekli ve dokusu gibi hızla tarar. İmgenin tüm faydalı temel niteliklerini eş zamanlı kodlayarak figür ile zemin arasındaki ayrımlara odaklanır. Rengi, boyutu, göreli konumu ortaya çıkarır. İkinci olarak buna bir dikkat süreci eklenir. Yukarıdan aşağı yönlü bir, bir dikkat ışıldağı, beyindeki tüm merkezlerini o özellikler tek konumu işgal ettiği için birbirlerine bağlı olmaları gerektiği sonucu çıkarmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla ne yolağı kaynaklı bilgi beyinde yüksek bölgelere ulaştığında tekrar değerlendirmeden geçer. Yukarıdan aşağı yönlü bu değerlendirme dört ilkeye göre iş görür. Birincisi, davranışlar açısından önemsiz olarak algılanan ayrıntıları hiçe sayar. Değişmeyen özellikleri arar. Nesnelerin, insanların, arazilerin asli sabit özelliklerini çıkarsamayı dener. En önemlisi de mevcut imgeyi geçmişte karşılaşılmış imgelerle kıyaslar. E, bu biyolojik bulgular görsel algının dünyaya açılan basit bir pencere olmadığını, beynin hakiki bir yaratımı olduğunu söyleyen Chris'le Gombrich'in çıkarımlarını doğrulamaktadır. Ee, soru varsa alayım arkadaşlar. Yoksa sunumu bitiriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.